gözaltında kaybedilen sevdiklerimizin akıbetinin açıklanması fail ve sorumlularının yargılanması için 889 haftadır kamuoyu karşısındayız bu hafta gözaltında kaybedilişinin 41 yılında mücadele arkadaşımız Zeycan ve İsmail Yedigöl'ün bıraktığı yerden Nurettin Yedigöl için adalet istiyoruz önce bize 10 Nisan 1981 tarihinde İstanbul'da gözaltına alınıp kaybedilen Nurettin Yedigöl'ün gölün kardeşi Muzaffer 7göl seslenecek. 1981 12 Nisan Nurettin 7göl'ün kayboluşu. Nurettin Yedigöl'ün gölün halime gidişi. Nurettin Yedigöl'ün gözaltına alınıp bir daha geri dönmemesi. Nurettin Yedigöl 1981 12 Nisan'ından sonra Gayrettepe gözaltına alındı ve bir daha haber alamadık. Ve e, arkadaşlarının içeride görmesine rağmen. Şimdi soruyorum. Yeter diyorum. Mürettin Yeri Gönlünün kemiklerini verin. Yeter diyorum. Mürettin Yeri Gölü'nün mezarını verin. Yeter diyorum. Babam göz açık gitti. Abimin kemiklerini bulamadan. Annem bir yıl oldu. Göz açık gitti. 40 senedir. Oğlunu aramaktan vazgeçmedi. Gözleri açık gitti. Bizler 50 yaşına geldik. Artık sınırı açtık. Bizler gidiyoruz. Halen abimin kemiklerini bulamadık. Abimi mezarını istiyoruz. Kemiklerini istiyoruz. Ve bundan da asla vazgeçmeyeceğiz. Unutmayın. Bunu sonsuza dek benden sonra da çocuklarım devam edecek. Biz kemikleri bulana kadar biz mezarımızın varlığına kavuşana kadar aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Haykırıyorum burada, bağırıyorum, Ça kızıyorum, yeter diyorum. Abimin kemikleri verimize. Bizler 41 yıldır mezar arıyoruz, 41 yıldır kemik arıyoruz, 41 yıldır bir yerimiz olsun artık. Abimin öldüğünü biz kabul ettik. Öldürüldüğünü kabul ettik. İşkencede Yok edildiğini kabul ettik, siz de kabul edin, siz de bize mezarını verin. Bizler bu ülkenin vatandaşıyız, bizler bu ülkeye vergi veren vatandaşız. Bizler diğer vatandaşlar gibi haklarımızın, hukuklarımızın korunmasını istiyoruz. Hakkımız, hukukumuz da sizden kemik istiyoruz, mezar istiyoruz ve abimin yerini istiyoruz, nereye gömdüğünüzü istiyoruz. Yıl, 41 yıl geçti. 41 yıl da geçse biz aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Abimi aramaya devam edeceğiz. Nurettin 7göl'ü bulana kadar devam et. Aramaya devam edeceğiz. 7göl aile avukatı Eren Keskin seslenecek. Nurettin 7göl 10 Nisan 1981 yılından bu yana kayıp. Nurettin Yedigölü arkadaşlarıyla birlikte e, siyasi şubede gözaltına alındı ve çok yoğun işkenceler gördüğüne dair çok fazla tanık var Nurettin Yedigöl'ün e, dosyasında. Örneğin Ümit Efe, Aslan Şener Yıldırım çok net ifadeleri var. E, Nurettin Yedigöl'ün gözaltında çok yoğun işkence gördüğü defalarca bayıldığına dair. Buna rağmen arkadaşları mahkemeye çıkarılsa da Nurettin Yedigölden 10 Nisan 1981'den bu yana haber alınmadı. İç hukukta hiçbir şey elde edemedik. Anayasa değişikliğinden sonra Darbeciler Kenan Evren ve diğer darbecilerle ilgili dosya ayrıldı. O dosyada da zaman aşımından düşüm kararı verildi. Maalesef ki hiçbir sonuç bugüne kadar alınmadı. E, Nurettin Yedigöl davası da diğer gözaltında kaybedilen insanlarımız gibi çözüldü. E, zaman aşımı kılıfına, kılıfının içine sokularak kapatıldı. Hukuk, her zaman olduğu gibi büyük bir hak ihlalinin sadece kılıfı oldu. 889. haftamızın basın açıklamasını Nurettin'in tanığı ve Cumartesi insanlarından Ümit Efe okuyacak. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iştahatlarına göre bir kamu görevlisi yürüttüğü görevin sağlamış olduğu nüfuzu kötüye kullanarak kişilerin yaşamına yönelik bir davranışla suçlandığı takdirde cezasız bırakılmamalıdır. Yargılama veya mahkumiyet zaman aşımına uğratılarak bu tür suçlamalar sonuçsuz bırakılmamalı ve böyle davalarda af ve bağışlama gibi koruyucu önlemlerin alınmasına izin verilmemelidir. Ancak bu topraklarda kamu görevlileri tarafından gözaltına alınan, işkenceyle sorgulandıktan sonra öldürülen ve bedenleri kaybedilen insanlarımız için hukuk, yasalar, iştahatlar, anayasa yok hükmünde. Çocuklarının gözaltında tutulduğunu, çocuklarına işkence yapıldığını ve sonrasında kaybedildiklerini belirterek tüm hukuk yollarını kullanan aileler asla sonuç alamıyorlar. 889. haftamızda evlatlarına ulaşmak için her yolu, her imkanı kullandıkları halde sonuç alamadan aramızdan ayrılan İsmail ve Zeycan 7 Göl'ün bıraktığı yerden Nurettin 7 Göl için adalet istiyoruz. Sosyalist kimliğiyle tanınan 26 yaşındaki Nurettin 7 Göl İstanbul'da yaşıyordu. 12 Eylül askeri darbesinin ardından hakkında yakalama kararı çıkarıldı. 10 Nisan 1981 tarihinde İdealtepe'de bir ev baskınında gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Gayrettepe'deki ünlü işkence merkezi 1. Şube'ye götürüldü. Orada Honduras'ta işkence eğitimi alan K grubu tarafından sorgulandı. İfade vermeye reddettiği için ağır işkenceye maruz kaldı. Çok sayıda kişi Nurettin ile aynı yerde tutulduklarını ve onun göz altında işkence edilerek öldürüldüğüne tanık olduklarına dair savcılığa ifade verdi. Ailesi emniyet müdürlüğüne, askeri savcılığa, güvenlik komutanlığına, milli güvenlik konseyi genel sekreterliğine, cumhurbaşkanlığına ve başbakanlığa başvurarak oğullarının akıbetinin açıklanmasını talep etti. Başvurdukları her yerde Nurettin'in gözaltına alındığı reddedildi. Nurettin Yedigör'ün gözaltında kaybedilmesiyle ilgili farklı tarihlerde yapılan suç duruları sonucunda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 3 ayrı soruşturma yürüdü. Ancak etkin olmaktan uzak soruşturmaların hepsinde kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi, karara yapılan itirazlar da reddedildi. Anne Zeycan Yıldırgöl son çare olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi 10 Aralık 2015 tarihli kararında devletin etkili soruşturma yükümlülüğünü himayesi altındayken kaybolan kişinin nerede olduğunu ve akıbetini açıklamadığı sürece potansiyel olarak devam eder tespitinde bulundu. Ayrıca bu tür suçlamalarda yargılamanın zaman aşımına uğratılarak sonuçsuz bırakılmaması gerektiğine vurgu yaptı. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin tespitlerine, evrensel hukuka ve tahammüllere sırtını dönerek başvurunun zaman bakımından yetkisizlik nedeniyle kabul edilemez olduğuna karar verdi. Böylece iç hukuk yolları tamamen kapatıldı. Ülkenin Etkin başvuru yolu bulamayan Zeycan 7göl için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesine başvurdu. Kısacası 41 yıllık süreçte 7göl ailesinin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. Faillerin ve tanıkların isimleri belli olmasına rağmen etkili soruşturma yapılmadı. Nurettin'in akıbeti karanlıkta bırakıldı. Onu kaybedenler cezasızlıkla korundu. Kaç yıl geçerse geçsin Nurettin Yedigöl ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları için hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 190 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Bu hafta da herkesi, Salgın dolayısıyla sosyal medya hesabımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamızı izleyip taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.